Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Kaptan Tsubasa adlı çizgi film oyununu hepiniz biliyorsunuzdur ve bunun e, PlayStation dört üzerinde bir demo versiyonunu buldum. Siz de eğer oynamak isterseniz P C Store'dan oyunu indirebilirsiniz. Tsubasa'nın biliyorsunuz çizgi filmini hepimiz bilirdik, izlerdik. Bunun bakalım oyun versiyonu nasıl olmuş. Burada bize oyunu tanıtıyor. Oraya geçiyorum. Şu an oyun hazırlanıyor. Direkt maça mı gidecek yoksa antrenman mı başlayacak bilmiyorum. Fikrim yok. Büyük ihtimalle oyun önce bize bir tanıtır. Aa, maça başladı direkt. Enteresan. X'ten pas veriyorsun. Yuvarlak uzun pas. Tsubasa nerede? Tsubasa. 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 Altın vuruş. Kaleci zor tutar onu. Oo, tuttu lan. Helal olsun valla. Yusa. Güzel kurtardı. Tsubasa. Köşeyi aldı. Tsubasa bu sefer işi bitirebilir. Sert bir şut. Vay, iyi, iyi etkiledi ha. Kaleci öldü ama ben sana söyleyeyim. Direkten döndü. Normal şutlara kaleci hemen kurtarabiliyor. Tabii özel şut çekmesi için basılı tutması lazım. Tsubasa bir kez daha şutunu çekiyor. Kaleciyi geçmek gerçekten zor. Bir ara Şeker Adam vardı. Evet, çizgi filmden bilirsiniz. Kusama. Ulan senin de mi özel şutun var? Kusama. Ama kaleciyi geçemedik.
Bunu kurtar bakalım. Çok tehlikeli bir şut. Ve gol! Nankatsu topu ağlara gönderdi. Tsubasa atmadı belki ama gol oldu. Ve değişik bir oyun arkadaşlar. Ee, hani oynanış olarak e, tabii eskileri yad etme adına güzel. Ee, normal fiyatını bilmiyorum. Bir bakmak lazım güncel fiyatına. Ama hani uygun bir fiyatsa veya indirime girdiyse bu oyun alıp oynanabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz de abone olmanızı rica edeceğim. Bu tarz videoların sürekliliği tabii önemli. Her cuma günü iki tane yeni videomuzu e, yayına sürüyoruz. Bu hafta demo oyunlardan gittik. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.